Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Kardeşler Oyundan yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar size nasıl server kuracağınızı göstereceğim Minecraft P'de yeni versiyonda, ama sadece bu yeni versiyonda oluyor. Çok kolay arkadaşlar, sadece bir program gerekiyor. Google Play Store'a giriyoruz ve şöyle yazıyoruz. Lead GG boşluk yapıp GG yazıyoruz arkadaşlar. En başta gelen Lead Minecraft yazıyor. Bunu indiriyoruz ve açıyoruz. Arkadaşlar böyle yan bir şekil geliyor karşımıza. Burada arkadaşlar e-mail'i seçiyoruz. Biraz bekletiyor tabi. Serverda da ok. Arkadaşlar bu server bunu açık olacaktı zaten. Arkadaşlar şurada IP'nizi veriyor. Şu an serveriniz açıldı. Hatta girip oynayabilirsiniz. Şurada arkadaşlar op admin, benim ismim bu. İsminizi yazarak buraya girebilirsiniz. Bu da arkadaşlar giren kişinin hangi mod olmasını gösterecek. Burada arkadaşlar bunu ben de biliyorum da buraya arkadaşlar düz mü, herhangi otomatik mi falan onu gösteriyor arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar 128 blok son, mesela bir tane bir yer açtınız, o yerin sadece 128 blok kadar ötesine gidebiliyorsunuz. Gidince arkadaşlar geri atıyor. Bu öyle bir şey, ben öyle biliyorum. Bunları max seviye. Bunu arkadaşlar en fazla 20 yapabilirsiniz. Ben 20 yapıyorum. En fazla 20 kişi girsin. Evet, girmesini bekliyorum. Biraz uzun sürebiliyor. Sürebilir. Hadi. Oldu galiba. Evet oldu. Burada arkadaşlar player vs player, bu PvP demek. Bunu ben kapatacağım çünkü ben parkur yeri açıyorum. Hatta şu an attığım videoda görebileceksiniz. Ben parkur map alacağım. Arkadaşlar bu Asway'den dur bekleyin. Neden? Biraz uzun sürüyor ama bekletmeye değiyor. Oyuna girer girmez zaten play dedikten sonra sizin serveriniz en üst açıyor. Burada arkadaşlar Alsway'de sabah gece gündüz olsun mu diye onu gösteriyor. User login giren kişinin giriş yapması olsun, açık olsun. Giren kişi hemen şifresini hemen falan yazacak. O bu. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar Vault bunların hepsi şeyle kredi olarak alırsınız. Böyle arkadaşlar herhalde benim başka bildiğim yok. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. İşte hemen göstereyim size. Hemen açayım. Yeni şeyimin yeniliklerini görürsünüz. Yeniliklerini görürsünüz. Play dediğiniz zaman arkadaşlar hemen en üstte gelecektir. Şurada bak benim geldi mesela. Ben ismini de koyabilirsiniz oradan. 20 kişi server'e giriş yapıldı dedi. Gördüğünüz gibi giriş yaptınız. Login yazın ve şifrenizi yazın diyor. Nice.
Hep yanlışlıkla beni yer altına attı. 9, evet ve ha, evet, resetlemem gerekiyor. Reset. Evet arkadaşlar, giriş yapmak çok kolay. Register. Register. E-mailinizi yazıyorsunuz. İşte e-mail yazıyorsunuz ve şifresinizi ve devamını yazıyorsunuz. Böyle giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.